Çalışan başarır. Dünyamızdan çok çok uzak bir yerde, uzayın derinliklerinde küçücük bir gezegen vardı. Dünyadan teleskopla bakıldığında bile bu gezegen görülmüyordu. Zaten Bilibub gezegenindekiler gözlerden uzak yaşamaktan da oldukça memnundu. Gezegen çok küçük olduğu için orada yaşayan herkes birbirini tanır ve birbiriyle çok iyi geçinirdi. Kimse birbirine kötü davranmaz, herkes yardımlaşmayı severdi. Rumba ve Kurumba da Bilibub'da yaşayan iki iyi arkadaştı. Her şeyi beraber yapmaktan hoşlanırlardı. Okula, alışverişe, oyun oynamaya hep beraber giderlerdi. Aslında karakterleri de birbirine benzerdi. Sadece tek bir farkla. Kurumba, Rumba gibi çalışmayı çok sevmezdi. Her şeyin hazır olarak ayağına gelmesini beklerdi. Tabii ki bu gerçekleşmezdi. Hiç kimsenin çalışmadan bir şey elde edemeyeceğini hala öğrenememişti. Sevgili Kurumba ise çok çalışkan değildi. Fakat zeki bir öğrenci olduğu için yüksek başarılar elde etmeden sınıfını geçebiliyordu. Birazcık düzenli çalışmaya başlasa çok daha başarılı olabilirdi. Ama çalışarak kazanmanın zevkine henüz varamamıştı. Kurumba'nın en hoşuna giden şey okul sonraları karşısına çıkan kayanın gölgesinde birazcık uyumaktı. Kurumba gözlerini kapatıp da evrenin sesini dinlemeye başlayınca çok mutlu oluyordu. Rumba ise Kurumba'nın bu hallerini şaşkınlıkla izliyordu. Sizin de anlamış olduğunuz gibi Rumba çalışmaya bayılırdı. Rumba o kadar düzenli ve azimliydi ki kafasına koyduğunda yapamayacağı iş yoktu. Araştırma yapmayı da çok severdi. En büyük hayali iyi bir çiftçi olabilmekti. Evet evet, yanlış duymadınız. Rumba çok iyi bir çiftçi olmak istiyordu. Çünkü Bilibub gezegeninin toprağı hiç mi hiç verimli değildi. Bilibub gezegeninin toprağı verimli olmadığı için Bilibublular komşu gezegenlerden alışveriş yapmak zorunda kalıyorlardı. Ve tabii ki bu onlar için çok masraflı oluyordu. Rumba gezegeninin bu önemli sorununu çözmek için sürekli çalışmak ve kafa yormak gerektiğine inanıyordu. Mutlaka sorunun asıl kaynağını bulabilirlerdi ama bu konuda yeterince araştırma yapılmadığını düşünüyordu. Bu durumsa Kurumba'nın umurunda değildi. O, çok çalışmadan zengin olabilmenin yollarını arıyordu. Zengin olduğunda istediği yiyeceği istediği yerden rahatlıkla alabilirdi nasıl olsa. Çalışıp uğraşmaya ne gerek vardı?
Günler günleri, aylar ayları kovaladı. Rumba ve Kurumba büyüyüp birer yetişkin oldular ve hiç değişmediler. Rumba tüm zamanını gezegenin sorununu çözebilmek için toprak uzmanı bir bilim adamı olmaya ayırdı. Deney üstüne deney yaptı. Çoğu zaman rüyasında bile deney yaptığını görüyordu. Rumba rüyalarını bile Bilibub için görmeye başlamıştı artık. Bilibub gerçekten ilginç bir gezegendi. Burada sadece bir mevsim yaşanırdı. O da ilkbahar. Bu yüzden her zaman tarım yapabilmek için uygun hava şartları hazırdı. En sonunda Rumba, yıllardır üzerinde çalıştığı, toprağın kalitesini yükseltecek doğal bir yöntemi tüm gezegenin toprağında denedi. Birkaç deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Bu yüzden diğer bilim adamları uygulamaya karşı çıktılar. Ancak Rumba kararlıydı. Azimle, pes etmeden devam ederse başaracağına inanıyordu. Rumba kendisini laboratuvarına kapatıp günlerce çalıştı. Diğer bilim adamlarının ne diyeceğini düşünmüyordu. Rumba'nın aklında sadece düşlerini gerçekleştirmek vardı. Bunun için hiç durmadan deney yapıyordu. Aylarca her gün gerekli olan besin öğelerini toprağa aktardı. Çeşitli sebzeler ekip meyve fidanları dikti. Kendine inanan bazı arkadaşlarıyla hep birlikte var güçleriyle çalıştılar. Günlerden bir gün Kurumba, "Aman be kardeşim, ne gerek var bu kadar uğraşmaya? Paran olduktan sonra her zaman karnın doyar," dedi. Rumba bu söze çok kızmıştı. Hazıra daha dayanmaz Kurumba. Gezegenimizin geleceği için bu çok önemli bir proje. Boş boş zaman geçireceğine sen de bize yardım etsen hiç fena olmaz, dese de bu sözler Kurumba'nın bir kulağından girip diğerinden çıktı. Rumba'ya dudak büken Kurumba, Rumba'nın günlerdir çalıştığı bahçesiyle hiç ilgilenmedi. Bahçedeki yeni filizlenen ağaçlar dikkatini çekmemişti bile. Ayaklarının altındaki toprak aynı topraktı. Bu topraktan çıksa çıksa ancak Bilibub çakılı çıkardı. Kurumba böyle düşünüyordu. Rumba, Kurumba'ya aldırmadan bahçesiyle ilgilenmeye devam etti. Bilibub toprağında yeşeren her bitki onu inanılmaz mutlu ediyordu. Kurumba'nın sözleriyle hayallerinden vazgeçeceğe benzemiyordu. Bu arada Kurumba emek vermeden para kazanmak için bildiği bütün şans oyunlarını da oynuyordu. Ama bir sürü para kaybetmesinden başka hayatında hiçbir değişiklik olmamıştı. Aradan iki yıl daha geçti. Bir sabah bütün Bilibub sakinleri uyandıklarında sevgili gezegenlerini yemyeşil gördüler. Hiç kimse gözlerine inanamıyordu. Her yer yeşillenmiş, sebzeler olgunlaşmaya başlamış, meyve ağaçları meyvelerini vermişti. Bir grup çalışkan ve azimli kişi emeğinin karşılığını en sonunda almıştı.
Rumba yemyeşil bahçesine gururla bakıyordu. Sapsarı kavunlar, mosmor patlıcanlar Bilibub gezegeninde yetişen ilk bitkilerdi. Rumba daha sonra karpuz yetiştirmeyi de başarmıştı. Ardından bal kabağı da yetiştirdi. Rumba farklı bitkiler yetiştirdikçe keyfi yerine gelmişti. Artık hangi zamanda ne ekeceğini, hangi zamanda hangi bitkiyi sulayacağını ve hasat edeceğini çok iyi biliyordu. O yıl bütün gezegende büyük bir hasat şenliği yapıldı. Herkes güle oynaya sebze ve meyveleri topladı. Reçeller, konserveler yaptılar. Bazı sebzeleri de kurutarak depoladılar. Herkes bolluk içinde yaşamaya başlamıştı ki Bilibub çevresindeki gezegenlerde hiç olmayan bir şey yaşandı. Havalar birdenbire çok ısındı. Her şey kurudu. Yağmur yağmıyordu artık. Öyle bir kuraklık oldu ki bitkiler kupkuru oldu. Ürün yetişmedi. İyi ki zamanında yiyecekleri depolamışlardı. Rumba depoladığı sebze ve meyveleri her gün kontrol ediyordu. Yetiştirdiği sebze ve meyvelerin çürümemesi için onlara gözü gibi bakıyordu. Bilibublular böylesi korkunç bir kıtlıkla karşılaşacaklarını hiç tahmin etmiyorlardı. Rumba olmasaydı açlıktan ölebilirlerdi. Bu yüzden Rumba'ya teşekkür borçluydular. Kıtlık sadece Bilibub'da yaşanmamıştı. Tüm galaksi kıtlıkla boğuşuyordu. Bilibublular komşu gezegenlerle de yiyeceklerini paylaştılar. Birçok kişinin hayatı kurtuldu. Herkes Bilibub halkına teşekkürlerini sundu. Kötü günler geride kalmıştı. Israrlı çalışmalar sonucunda Bilibub'un toprağının yapısı değişti. Bilibub'un toprağı tam verimli, kaliteli bir toprak oldu ve Bilibub halkı bir daha hiç kıtlık yaşamadı. Bilibubluların bahçeleri diğer gezegenlerden gelenler için aynı zamanda turistik gezi yeri olmuştu. Diğer gezegenlerden gelenler hayretle Rumba'nın yetiştirdiği bitkilere bakıyorlardı. Rumba bu çalışmaları duyunca diğer gezegendekilere hep aynı tavsiyede bulundu. Sabırla çalışın. Kurumba sabahtan akşama kadar oturarak ya da yatarak düşünmekle bir şey yapılamayacağını anlamıştı. Eski dostu Rumba'yı örnek alıp düzenli bir şekilde çalıştı. Rumba'nın da desteğiyle birçok çocuğun aynı anda okuyup eğitim alabilmesi için Uzay Merak Merkezi'ni kurdu.